Herkese selam, ben Duman. Bugün sizlerle birlikte tırmanmakla alakalı bir oyun oynayacağız. Ama maalesef ki bu normal bir tırmanma oyunu değil. Belki böyle hatırlamış olabilirsiniz. Bir zamanlar bir oyun vardı. Bir kazanın içinde elimizdeki sopayla yukarılara tırmanmaya çalıştığımız bir oyundu. Bugün de ona benzer bir oynayacağız. Fakat burada bir kazanımız yok. Sadece biz varız ve ellerimiz var. Ve yine amacımız yukarılara tırmanmak. Bakalım bugün sizlerle birlikte bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Yapabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Oyunun mantığı basit. Görmüyorsunuz. Sağ sol klik yaparak sağ elimizi ve sol elimizi kontrol edebiliyoruz. Ve böyle böyle yukarı çıkacağız. Ve şu an ilk kez oynamama göre oh iyi çıkıyor ama vallahi dur bakayım. <laughs> Kolaymış mı sanki bu oyun? Vallahi çok zor gelmedi bana. Hop hemen şimdi sağ mı geçeceğiz? Aynen tamam güzel. Bu arada şöyle bir sıkıntı da var bu videoda. Bu oyunu bayılana kadar oynayacağım. Çünkü maalesef şu an iftardan öncesi ve aslında çok fazla bağırmamam lazım. Çünkü gerçekten çok fazla yorulurum bağırdığım zaman. Ama maalesef iftardan sonra da arda arda iki tane video çekemediğim için hem ana kanala hem yan kanala. İkinci kanala video atamıyorum bu sefer. O yüzden illaki iftardan önce çekmem gerekti. Bakalım bugün abi iftara kadar dayanabilecek miyim? <laughs> Eğer dayanamazsam zaten bayılıp videoyu kapatırım. Sıkıntı olmaz ama oyun bayağı basit geldi bana şu an. Bakalım zorlaşacak mı? Şu an gördüğünüz gibi tıkır tıkır geçiyoruz ve... Oo dur, kolumuz yetecek mi oraya? Dur şöyle yapalım. Birazcık şuradan tutunalım abi. Aa dur. Kolum yetmiyor. <laughs> Hop tamam geçtik. Sanırsam bak şurada yeşil e, taşlar oluyor. Onları tutunamıyoruz bu arada. Diyeceğim... Ah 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 ya! <laughs> Ya hayır. Abi niye tutunmadı bu arada? <laughs> Yüzme şekline baksana Allah rızası için. <laughs> Arkadaş ya. Of. Vallahi sıkıntı, hadi bakalım. Zaten bu oyunun amacını biliyorsunuzdur abi. elli beş kere düşeceksiniz ve elli beş kere de yapmaya çalışacaksınız tekrardan. Ama az önce niye düştüm hiç anlamadım ya. Keşke sebebini anlayabilseydim ya. Arkadaş neyse geri geldim sayılır oraya. Tutun. Tutun şöyle bak. Yeşillere tutunamıyoruz tamam ama ben zaten az önce yeşil tutmaya çalışmamıştım ki. Allah Allah. Neyse sıkıntı yok. Hemen geldik bile güzel. Ah. Bilmiyorum bir şey mi? Kolum. Aa! Abi niye düştüm? Aa, yeşile tutmuyorum ben ya. <laughs> Aa burada yeni bir tuş fark ettim. W'ye basınca direkt e, elimiz yukarı çıkıyor abi. Ne güzel bir hiç uğraşmıyorum ben. Hop bak. <laughs> Seri seri çıktım abi direkt. Ya yeşili tutunabiliyoruz ama dediğim gibi çok kısa bir süre tutunabiliyoruz. Direkt olarak kayıyor. Garip bir mantığı var. Allah yarabbim, kurbağa gibi hissediyorum kendimi ya. Bu arada daha fazla bu tarz videoların devam istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ki sevip sevmediğinizi anlamış olayım şimdi. Bak aslında şöyle bir şey yapıp risk atsam mı kendim? Bak kayıyor. Aa harbiden kayıyor bu arada. Aa çok garip abi. Nasıl geçeceğim ben oraya ya? Allah. <laughs> Tamam. Şu an zorlaşmaya başladı. Kabul ediyorum abi. Aa, tamam abi şuradan sakince geçeceğiz. Şimdi daldan mı çıkmamız lazım? Okey. Abi dal çok az. Aa! <laughs> Yemin ediyorum kollarımı açtım bekliyorum. Şu an biraz dinlenmem lazım gerçekten.
Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bak buradan buraya geldik. Abi mouse'a basmam sıkıntı. Benim mouse'um bozuk. Yani çok fazla böyle bası tutmakta sıkıntı geçiriyor maalesef. Eğer mouse'da bana sponsor olmak isteyenler varsa. <laughs> Harbiden yani gerçekten mouse'una çok fazla bası tutamıyorum. O yüzden bu benim için çok daha zor. Lütfen çık. Abi kayıyor mu yavaş yavaş sanki? Umarım kayıyor, kaymıyordur. Aa! Bak kaydı az önce. Hop yukarı tırmandık, tamam. Nereye gitmem lazım ya? Şuraya çıkacağım sanırsam. Tamam dur, fark ettim. Aa! Kayıyor vallahi kayıyor. Aa, kayma. Abi yukarı çıkamam ki, çok yüksek orası. Ne yapacağım, kendimi mi atacağım? Aa! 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 <laughs> Yanlış yerden mi geldim acaba ben? Şu ağacın oradan tırmanmaya çalıştım ama burada bir şey yok abi. İlla sağdan gideceğiz aynen ya. Her türlü oradan çıkacağız anlaşılan. Aa, vallahi çok kötü hissediyorum kendimi ya. Yani nasıl gözüküyor videoda hiçbir fikrim yok ama. <sighs> Aa, geliyorum burada hapsolmuş gibiyim yardım edin. <laughs> Tamam. Okey. Şimdi bak. Tamam çıktım. Oh. Kayma. Kayma döverim seni. Vallahi döverim ha. Ne oluyor ya? Bu da mı kayıyor abi? Demirden niye kayıyoruz? <laughs> Bir şey diyeyim mi? İftara daha çok fazla zaman var. Lütfen beni yorma oyun. Oyun lütfen beni yorma. <laughs> Tamam. Kaymıyormuş ama kayıyor gibiydi az önce. Niye öyle oldu bilmiyorum. Şu an bir şey diyeyim mi? Gözüm karardı. Yemin ediyorum gözüm karardı. <laughs> Abi. Tamam çıktık. Tamam tamam güzel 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 güzel. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Vallahi bir şey diyeyim mi? <laughs> Şakasına demiştim bayılırsam video biter diye ama <laughs> galiba harbiden bayılırsam video bitecek. <laughs> Abi gözüm karardı oyunda. Ah. Biraz dinlenmeyin dersiniz. <laughs> Abi lütfen bu oyunun devamını istemeyin. Vallahi şu an bayılacak gibiyim. <laughs> Abi niye çıkamıyorum? Kayıyor bu. Hayır nasıl çıkacağım ki o zaman ben? Buna tutunmuyor. Şuna bak hiç tutunmuyor. Sıfır yani. Aa tutundu. En üstüne tutunuyormuş. He. Tamam. Eğer kayıyorsa... Allah. Abi sağlam bu değil mi? Dur bakayım. Şöyle bir test edeyim. Tamam sağlam gibi. <laughs> Kırılırsa vallahi alırım. <laughs> Bu ne? Ih. Abi. Çok yukarıdasın ama. Aa dur. Bitkilere tutunabiliyormuşuz. Okey. Ben bitkilere tutunabildiğimizi bilmiyordum. Tutun. Hop. Bir şey diyeyim mi? Şu an düşersem ağlarım. Ah. <laughs> Çok yüksekteyiz. Ne? Nereye gitmemi istiyorsun ya? Aşağı gösteriyor abi. Hayda. Abi hazır mısınız? Allah! Ters düştüm. Vallahi ters düştüm bu arada. Tamam sıkıntı yok abi. Nereye gidiyorum ya? Aşağı iniyorum ben bildiğin. Tamam karşı geçeceğim sanırsam şuradan. Okey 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 okey. Basit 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 basit. Sıkıntı yok, bir şey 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 yok. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Aaaa!
Hayır. İstemiyorum. <laughs> Elime bak. <laughs> Ya hayır ya, ben yüzeceğim gideceğim abi buralardan. Bana ne? Aa, buradan çıkabiliyor muyum? Ya yok ya. Of. Abi çok saçma ama direkt en aşağıya düşüyorsun bu oyunda. Hiç şey yapamıyorsun ki ya. Vallahi ayıp ya. Yapılır mı be bu bana? Arkadaş çok gaza geldim. O kadar hızlı yapacağım ki inanamayacaksınız siz bile. Çık. Tırman abi. Oh, oh, ben maymunum. Ah! Çık şuradan, çık şuradan, çık şuradan, çık şuradan. Çık şuradan. Çık çabuk. Çok sinirlendim şu an. Şu an aşırı sinirliyim. Şu an öyle bir sinirliyim ki hem de hır yaparım ha. <laughs> Abi aşırı sinirliyim. Şu an kimse beni tutamaz. Hop. Hop. Çık abi çık. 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 Vallahi gözüm kararına kadar koşacağım burada. Hah, çık. Dur buradan nasıl çıkacağım ya? <laughs> Burada çıkamayacağım galiba. Heh, tamam çıktım. Sıkıntı yok. Bas. Acı yok. Acı yok. Ah, çık. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Ah, tırman dedim sana. Sana tırman dedim. <laughs> Gözüm kararmaya başladı yine. Bak yemin ederim şaka yapmıyorum, gözüm kararıyor. <laughs> Abi bağırmamam lazım. Mesela şöyle oynasam yani herhangi bir sorun olmayacak ama bağırdığım için çok yoruluyorum. Tamam tekrardan buraya geldim. Şöyle birazcık sarkınsam mı ya? Düşmem yok mu peki buradan bir anda? <laughs> Vallahi alırım. Oldukça iyi gidiyorum bu arada. Yani az önceki yere yaklaştım bu arada. Bir şey değil mi? Çok hızlı geldim ha. Yani az önce kaç dakikada geldim? on dakikada geldim resmen iki dakikada geldim abi. Şimdi buradan aşağı geçeceğiz değil mi? Aynen. Hop tamam güzel. Birazcık riskliydi. Görmeden atladım ama sıkıntı yok. Risk almadığımız sürece yani falan filan cart curt. Siz havalı bir şeyler diyormuşum gibi düşünebilirsiniz. <laughs> Bir şey mi? Son anda tutundum. Vallahi atlayacaktım ama abi. Dur nasıl yapabilirim? Şöyle atlamam lazım. Oh! Ih! Vallahi geçtim. Ee, nereden gideceğim abi? Bak buradan çıkılmıyor. Sarsam alttan mı gideceğim? Abi yapma. Aa, yeter artık ya. Son bayılmamam ramak kaldı. Bir, bir kere daha deneyeceğim. <laughs> Lütfen bu videoyu beğenmeyin. Vallahi abone olmayı istemiyorum. Bu videoda hiçbir şey istemiyorum ya. Çekmeyeceğim. Devamını istemiyorum bu videoda abi. Hiçbir şey yapmayı istemiyorum. Vallahi yeter ya. Bu ne abicim ya. Ramazan'a kadar video yok. Ramazan'dan sonra video çekeceğim abi bu kadar. <laughs> Oh ya. Niye böyle oyunlar oynuyorum? Çok sakin oyunlar oynayabilirim. Böyle ne bileyim yani. Market kurabilirdik. Mesela market kurma oyununa yeni bir update gelmiş. Ama dünyanın en boş update'i yine hiçbir şey değiştirmiyor hayatımızda. Yani eğer o oyunu biliyorsanız oyuna e, stok yenilenler gelmiş ama stok yenilenlerin stoklarında yine biz yenil... Biraz yüzelim abi. Bir, bir, birazcık yüzmekten hiç zarar gelmez. Sıkıntı yok. Devam abicim. Devam. <laughs> <laughs> Bir şey diyeyim mi? Az önce yeniyorum. İftara kadar olan enerjimin yüzde sekizini harcadım bağırarak. <laughs> Tamamdır, enerjimi topladım. Birazcık dinlendim. Ee, ufak bir uyumaca. <laughs> Şaka şaka. Hızlıca geri geldim abi. Bir, dediğim gibi bir kere daha hak veriyorum bu oyuna. Yani bana layık olmaya hak. <laughs> Hadi bakayım abi, bu sefer bak. Vıt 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 vıt. Bak sanki sekiz yıldır Japon ustalardan dağa taşa tırmanma özelliği al. Bir şey değil mi? Bak şurada kısa yol var abi. Vallahi şurada kısa yol var. İzliyor musun? Bak dur yapacağım. <laughs> Ya bak kesin oradan çıkılıyor ama nasıl çıkılacağını bilmiyorum ki. Dur abi biraz daha bir zorlayayım bakayım. Tamam, hazır mısınız? Hadi hadi Raki, yaparsın, koluna kuvvet. Aa! <laughs> Lütfen çık. Lütfen oradan çıkabiliriz bak, inanıyorum sana. Oradan çıkarsak o kadar çok şey değişecek ki hayatımızda, inanabilir misin? Bak sekiz milyon abone olacağız eğer oradan çıkarsak. <laughs> Hadi! Lütfen çık. Yani yakınımdasın ama dokunamıyorum, çok saçma. Lütfen. Yok abi, hiç deneyeceğim, ben eski yolumdan gideyim anlaşan. Orası benim için değil abi. O bir sonraki videonun konusu olsun. <laughs> Bak artık ama zıplamaları falan güzel yaparım, fark ettiniz mi? Fenayım ha. O, neyim ya ben, bu oyunun speedrun'ı falan mı yapsam? Daha az önce <laughs> gözüm karardığı oyunda. Aynen abi speedrun bak, izliyor musun? Hop hop güzel. Tamam. Aa, kaydık ama kaydık, sıkıntı yok. Bak bazen yeşil duvara tırmanabiliyorum, bazen tırmanamıyorum, anlamadım. Neyse sıkıntı yok. Tırmandık, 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 tırmandık. Tırmandık. Acaba bu oyunun speedrunları nasıl ya? Böyle uça kaça gidiyorlar kesin var ya, gıcık oldum bak şu an. Bak izlemedim bak, hiç speedrun'ı bilmiyorum. Var mı yok mu ney? Ama onu yapanlara gıcık oldum şu an ya. <gasps> Birazdan bayılacağım. <laughs> Birazdan. Ee, ev adresimi veriyorum. <laughs> Bir tane ambulans çağırın bana. <laughs> Hazır mısınız? Hop!
Yeter ya, gidiyorum ben.